Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar FNAF 2 nasıl oynanır onu göstereceğim. Açıkçası ben oynamıyorum. Zaten seviyorum ama bir ara yükleyip videosunu çekerim belki. FNAF 2 nasıl oynanır derseniz ilk önce kamera 11'den başka hiçbir yere bakmayın. Çünkü normalde maskeye kanmayan iki tane robot vardır. Foxy ve Puppet. Yani Puppet'la meşgul olabiliyorsunuz bununla. Ve kamera indirdikte anında maskeyi takın. Çünkü herhangi bir robot olabilir. Ve yani böyle ve arkadaşlar genel havalandırmadan gelen robotları çok kolay. Sonuçta 3-4 saniye maskeyi takın, onlar giderler. Peki ofisten size saldıranlara ne yapacaksınız? Foxy. Foxy'ye genel 5 kere ışık tutmanız önemlidir. Mangle'a değil. Çünkü Mangle da gene maskeye kanan robotlardan biridir. Arkadaşlar böyleydi video. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz olabilirsiniz. Like atmadıysanız atsanız da sevinirim. Görüşürüz.